Birine tamamen kapıldığın ama aynı anda duygularınla oynadığını hissettiğin o hissi biliyor musun? Kafa karıştırıcı, yorucu ve çoğu zaman insanın kendisinden şüphe etmesine neden oluyor. Belki sen de bunu yaşadın. Bir anda ortadan kaybolan mesajlar, tutulmayan sözler, sıcak ve soğuk davranışların sürekli değiştiği bir test gibi bir durum. Gerçek şu ki, bu yaşadığın şey senin kim olduğunu tanımlamaz, değerini de azaltmaz. Ama gerçekten neler olduğunu anlamak, bu duygusal karmaşada kendini kaybetmemenin ilk adımıdır. Karşındaki kişinin davranışı gibi görünen şey aslında senin içinde de bir yansıma bulur. Biri duygularını tetiklediğinde çoğu zaman o kişi senin geçmişteki yaralarını, farkında bile olmadığın korkularını harekete geçirir. İşte burada anahtar nokta değişir. Kendine dürüstçe, suçluluk ya da yargı olmadan baktığında içinde var olduğunu bile bilmediğin güçleri keşfedersin. Burada mesele, intikam almak ya da oyunu kazanmak için taktikler öğrenmek değil, seni sen yapan her şeyi fark etmek ve bütünleştirmektir. Bunu yaptığında duygusal hayatının kontrolünü eline alır, sağlam bir öz saygı geliştirir ve hem kendinle hem de başkalarıyla daha sağlıklı ilişkiler kurarsın. Eğer bu adımı atmaya hazırsan senden küçük bir ricam var. Bu içerik sana anlamlı geldiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutma. Bin aboneye çok az kaldı. Her destek, gerçek kadınların hayatına dokunan videolar üretmeye devam etmemiz için fark yaratıyor. Fark ettin mi? Bazen duygularınla oynayan sadece o değil. Aslında orada bir kalıp, onun davranışının ötesinde bir dinamik işliyor. Kendi kendine daha güçlü, daha zeki, daha soğukkanlı olmalıydım demek kolay. Ama gerçekte olan şeyin içsel bir mantığı var ve bunu anlamak özgürleştirici. Biri seni duygusal olarak manipüle ettiğinde, çoğu zaman senin içinde farkında olmadığın alanları, korkularını, güvensizliklerini, onaylanma ihtiyacını kullanır. İşte bu nokta çok önemli. Duygusal manipülasyon sadece onunla ilgili değildir, senin kendinle nasıl bağ kurduğun ve gelen sinyallere nasıl tepki verdiğinle ilgilidir. Jung psikolojisinde yansıtma, projeksiyon diye bir kavram vardır. Basitçe söylemek gerekirse kişi kendinde kabul edemediği şeyi başkasında görür. Yani o seni güvensiz, reddedilmiş ya da yetersiz hissettirdiğinde aslında kendi gölgelerini, korkularını, hayal kırıklıklarını, içsel yaralarını senin davranışlarına yansıtıyordur. Bu, onun davranışlarını kabul etmen gerektiği anlamına gelmez ama bu mekanizmayı görmek, her şeyi kişisel algılamamayı sağlar. Sanki istemeden sana bir ayna tutuyordur ve o aynada kaybolup kaybolmayacağına ya da onu kendini tanımak için kullanıp kullanmayacağına sen karar verirsin. Bir diğer önemli nokta ise davranış kalıplarını fark etmektir. Duygularla oynayan erkekler genellikle benzer şeyleri tekrar eder. Yakınlıkla uzaklığı, iltifatla gizli eleştirileri, ilgiyi kayıtsızlıkla değiştirirler. Bu döngüler güçlüdür çünkü eski duygusal anılarını tetikler, yeterince iyi değilim, Ya da değerimi kanıtlamalıyım hissini. Bunu fark ettiğinde otomatik tepki vermekten vazgeçip gözlemlemeye başlarsın. Bu soğuk ya da sert olmakla ilgili değildir. Tetiklenmek yerine bilinçli bir şekilde yanıt vermeyi öğrenmekle ilgilidir. Buradaki anahtar, bu anlara hayal kırıklığıyla değil, merak ve cesaretle bakmaya başlamaktır. Kendine şunu sor: o bunu yaptığında beni tam olarak ne incitiyor? İçimde hangi parçam tetikleniyor? Bu basit soru, duygusal dengenin sorumluluğunun sende olduğunu fark etmenin kapısını açar. Oyunu anlamak özgürleştiricidir çünkü karşındakinin davranışlarının ardındaki dinamiği anladığında, pasif bir kurban olmaktan çıkıp kendi hayatının bilinçli bir katılımcısı olursun. Sonuçta oyunu anlamak, onunla rekabet edip kazanmak için değil, gücünün hiçbir zaman onun elinde olmadığını fark etmek içindir. O, senin kendinle ilgili bildiklerini, hissettiklerini ve seçtiklerini asla kontrol edemez. Bunu içselleştirdiğinde her şey değişir. Seçimlerin, tepkilerin, öz saygın ve ilişkilerin şekli. Netlik özgürlük getirir. Özgürlük ise içsel gücünü yeniden inşa etmene izin verir. İçsel güçten bahsettiğimizde çoğu zaman aklımıza dayanıklılık ya da her şeyi tek başına halledebilmek gelir. Ama gerçek kadın gücü bundan çok daha geniş ve derindir. Bu güç, senin farklı parçalarının bütünleşmesinden doğar. İşte burada arketipler devreye girer. Arketipler, her insanda var olan evrensel kalıplardır. Hislerimizi, davranışlarımızı ve ilişkilerimizi şekillendirirler. Başlıca kadın arketipleri arasında aşık, savaşçı, anne ve bilge bulunur. Her biri kendine özgü temel bir enerjiyi temsil eder. Aşık, seni haz ve tutkuyla bağlar. Savaşçı, cesaret ve sınırlar getirir. Anne, şefkat ve koruma sunar. Bilge ise içgörü ve sezgi sağlar. Bu parçalardan biri aşırı baskın hale geldiğinde ya da biri bastırıldığında büyümeni engelleyen kalıplara açık hale gelirsin. Pek çok kadın örneğin neredeyse tamamen aşık arketipiyle yaşar, sürekli dışarıdan onay ve ilgi arar, çoğu zaman mutluluğunun merkezine başkasını koyar. Bu dengesizlik, duygularını manipüle etmek isteyen insanların alan bulmasına neden olur. Sır, arketipleri uyandırmak ve dengelemektir. Savaşçı örneğin suçluluk duymadan hayır demeni sağlar. Bilge, dramın içine kapılmadan durumu net bir şekilde görmeni sağlar. İçindeki anne ise reddedilme ya da hayal kırıklığı hissettiğinde sana şefkatle yaklaşır. Bu enerjileri tanımak özgürleştiricidir. Çünkü kendini duygusal olarak korumak için ihtiyacın olan tüm araçların zaten sende olduğunu fark edersin. Hem hassasiyetini hem de özgünlüğünü koruyarak. Bunun için pratik bir alıştırma. Farklı durumlarda davranışlarını ve hislerini gözlemle. Kendine sor, burada kontrolü hangi parçam alıyor? Onay mı arıyorum yoksa sınır mı koyuyorum? Kendime mi bakıyorum yoksa başkası için kendimi mi yok sayıyorum? Hangi arketipin etkin olduğunu fark ettiğinde durumu bilinçli olarak dengeleyebilirsin. Örneğin reddedilme korkusu yaşadığında savaşçıyı devreye sokarak kendini savunabilir ya da bilgeyi çağırarak duygusal tepkine kapılmadan durumu anlayabilirsin. Zamanla bu doğal hale gelir ve seni manipüle etmeye çalışanların fark edemeyeceği derin bir duygusal özgürlük geliştirirsin. Arketiplerin bu entegrasyonu öz saygını da güçlendirir. Kendini bütün hissettiğinde kimseye bir şey kanıtlamana gerek kalmaz. İlişkiler artık duygusal hayatta kalma ya da dış onay alma çabası olmaktan çıkar. Seçim, saygı ve karşılıklılık temeline oturur. Ve bu farkındalık bizi görünenden çok daha derin bir yere, bilinç dışına götürür. Bilinç dışı, farkında olmadan takip ettiğin gizli bir senaryo gibidir. İçinde anılar, travmalar ve öğrenilmiş kalıplar barındırır. Bunlar doğrudan seçimlerini ve tepkilerini etkiler. Çoğu zaman duygularınla oynayan birine çekildiğinde bu tesadüf değildir. Bilinç dışı tanıdık ama acı veren durumları yeniden yaratır. Bunu anlamak, suçluluk duymak değil, eskiden otomatik işleyen bir mekanizmaya bilinç getirmektir. Bilinç dışını keşfettikçe tekrarlayan kalıpları fark etmeye başlarsın. Seçtiğin insan tipleri, çatışmalara verdiğin tepkiler, ilişkilerde ortaya çıkan korkular. Basit ama güçlü bir soru sorabilirsin. Neden belirli davranışlar karşısında hep aynı şeyi hissediyorum? Bilinç dışı, duygular, rüyalar ve otomatik tepkiler aracılığıyla yanıt verir. Bu sinyalleri fark etmek, sana hizmet etmeyen döngüleri kırmanı ve kendi değerine uygun, bilinçli seçimlerle yeni yollar oluşturmanı sağlar. Arketiplerin ve bilinç dışının birlikte nasıl çalıştığını anladığında her şey anlam kazanmaya başlar. Duygular artık sadece karışık tepkiler değildir. Senin hakkında güçlü mesajlardır. Karşındakinin davranışının ardında kendini daha derin tanıman ve duygusal bağımsızlığını güçlendirmen için bir fırsat olduğunu fark edersin. Bu açıklık sadece ilişkilerini değil, kendine bakışını da dönüştürür. Daha sağlıklı ve dengeli bağlar kurmanın yolunu açar. Derin öz farkındalıktan söz ettiğimizde benlik, self kavramına geliriz. Jung psikolojisinde self, senin bütünlüğünün merkezidir. Işığın ve gölgenin arketiplerin bilinçli ve bilinç dışı duygularının birleşimidir. Self, çevrende her şey karmaşık olsa bile gözlemleyen, anlayan ve dengeyi koruyan parçandır. Gerçek şu ki, selfinle bağlantı kurduğunda artık kimse senin değerini belirleyemez ya da duygularını manipüle edemez. Bu, asla şaşmayan içsel bir pusulaya sahip olmak gibidir. Seçimlerini yönlendirir, duygusal bağımsızlığını güçlendirir. Self ile temas halinde olmak, mükemmel olmak ya da acı hissetmemek anlamına gelmez. Bu, kim olduğunu yargılamadan kabul etmek demektir. Korkularına, güvensizliklerine ve arzularına dürüstçe bakıp, evet, bunlar benim bir parçam ve yine de ben yeterliyim diyebilmektir. Bu kabullenme, kimsenin onayına bağlı olmayan sağlam bir temel oluşturur. İşte bu yüzden self'le bağlantı dönüştürücüdür. Kendini anladığında ve kabul ettiğinde, Kimsenin oyunlarla ya da manipülasyonlarla senin duygusal dünyanı sarsması mümkün olmaz. Self ile bağlantı kurmak göründüğünden çok daha basit olabilir. Günlük bir egzersiz olarak kendini dinlemeyi deneyebilirsin. Birkaç dakikanı ayır ve düşüncelerini, duygularını, bedensel hislerini hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan fark et. Ne geliyorsa yaz, rahatsız edici olsa bile. Bir diğer güçlü uygulama ise içsel anlatılarını yeniden yazmaktır. Kaç kez yeterince iyi değilim, sevilmek ya da dikkat görmek için daha çok çabalamalıyım diye düşündün. Bu mesajları al ve yeniden ifade et. Ben bütünüm, değerim kimseye bağlı değil. Bu sözleri tekrar etmek, hissetmek ve içselleştirmek self'i güçlendirir ve dış manipülasyonlara karşı duygusal bir bağışıklık oluşturur. Self, aynı zamanda sağlıklı ilişkiler seçebilmeni de sağlar. Kendini bütün hissettiğinde saygısızlığa, duygusal oyunlara veya karşılıksızlığa tahammül etmezsin. Ne saldırgan ne de korkak olmadan yalnızca farkındalıkla net ve kararlı bir şekilde kendini ifade edersin. Self ile kurulan bağlantı hayatını dönüştürür çünkü hem kendine bakışını hem de başkalarının sana nasıl davranmasına izin verdiğini değiştirir. Bu, öz sevgi, empati ve sezgi arasındaki denge noktasıdır. Ve işte tam da bu sağlam temelden sonra artık oyuna düşmemek için uygulanabilir stratejilerden bahsedebiliriz. Güçlü bir self ile hareket edebilen bir kadın tepki vermez, bilinçli şekilde eyleme geçer. Öncelikle net sınırlar koy, senin için kabul edilemez olanı belirle ve bunu doğrudan saygılı bir şekilde ifade et. Bu tartışmak değil, enerjini ve duygularını korumaktır. Bir diğer beceri ise tepki ile yanıt arasındaki farkı öğrenmektir. Bir şey seni etkilediğinde önce derin bir nefes al, ne hissettiğini gözlemle ve duygusal dürtüyle hareket etmek yerine bilinçli bir seçim yap. Bir diğer kritik nokta kırmızı bayrakları fark etmektir. Eğer bir davranış tekrar tekrar seni incitiyor, saygısızlık ediyor ya da kafa karıştırıyorsa bunu görmezden gelme. Güven ve saygı vazgeçilemez temellerdir. Ve son olarak odağını kendinde tut. Başkasını düzeltme isteği kolayca duygusal bir tuzağa dönüşür. En etkili koruma yöntemi, kendinle ilgilenmek, duygusal zekanı geliştirmek ve selfini beslemektir. Bu stratejiler, derin öz farkındalık, entegrasyonu sağlanmış arketipler ve bilinç dışının farkındalığı ile birleştiğinde güçlü bir koruma alanı oluşturur. Artık duygusal oyunlara karşı savunmasız olmazsın. İlişkilerinde açıklık, güç ve denge kazanırsın. Bunun sonucu yalnızca manipülasyona karşı koruma değil, aynı zamanda tam anlamıyla dolu bir duygusal yaşamdır. Kimin zamanını, sevgini ve enerjini hak ettiğine sen karar verirsin. Şimdi kendin hakkında keşfettiklerinin tümüne bakma ve kendi hikayenin merkezine geçmeye karar verdiğinde hayatının ne kadar değişebileceğini fark etme zamanı. Gölgelerini kabul etmek, arketiplerini uyandırmak, bilinç dışını anlamak ve selfini güçlendirmek yalnızca teorik bir süreç değildir.
Yaşadığın her seçime, her tepkiye, her ilişkiye dokunan gerçek bir dönüşümdür. Artık başkasının duygularının esiri olmazsın. Kendi duygusal dengenin yazarı olursun. Yeni versiyonun duygularını bastıran veya dünyaya kapanan biri değildir. Hisseden, fark eden ve bilinçle hareket eden biridir. Suçluluk duymadan net sınırlar çizen, hassasiyetini kaybetmeden kendini koruyan, kimsenin onayına ihtiyaç duymadan kendini seven biridir. Her küçük seçim, her öz bakım anı, her bilinçli farkındalık, saygı, sevgi ve özgürlüğü hak eden o güçlü kadını biraz daha büyütür. Duygusal özgürlük dışarıdan gelmez, içeriden doğar. Selfinden yaşamaya başladığında her şey değişir. İlişkilerin, öz saygın, değer algın, artık gerçekten kim olduğunla uyumlu insanları ve deneyimleri kendine çekersin. Dikkat veya onay için mücadele etmene gerek kalmaz. Bu dönüşümü henüz tamamlanmamış olsa bile kutla. Ne kadar büyüdüğünü fark et ve kendini tanımaya, sevmeye, güçlendirmeye devam et. Her geçen gün, içinde her zaman var olan o özgür, bilinçli ve güçlü kadına biraz daha yaklaşıyorsun. Bu senin zamanın, bu senin gücün ve artık kendi hayatının başrolündesin.